Selim, Ticaret Bankası'nı nasıl dolandırdın?
Hı?
Bekle ve gör. Senin maskeni düşüreceğiz.
<sighs> Alo Kadir Bey. Şirketinizde Yasin adında biri var değil mi? Henüz bilmiyor olabilirsiniz. Şirketinizin hesabından 30 milyon kendi tarafından gizlice transfer edildi. Gelip bu durumu halledebilir misiniz? Bekliyorum, tamam.
Yasin gerçekten Kadir Bey'i tanıyor olabilir mi? Eğer bizim yaptıklarımız ortaya çıkarsa ikimiz de biteriz.
Numara yapmaya devam et. Bizim Kadir Bey'i nasıl bir adam sanıyorsun? Onunla tanışamazsın. Heh.
Selim Bey.
Siz neden buradasınız?
Selim Bey bana söylemeseydi şirkette sizin gibi iki parazit olduğundan haberim bile olmayacaktı. Selim Bey, gerçekten özür dilerim.
Kadir Bey gibi önemli biri bile Selim'in önünde eğiliyor.
Selim, sen aslında kimsin?
Her halükarda senin başa çıkamayacağın biri.
Yasin ve Yeliz, siz ikiniz şirket varlıklarını zimmetinize geçirmekle suçlanıyorsunuz. Polisi aradım. Polis birazdan burada olacak.
Kadir Bey.